Daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve analize başlayalım. Bitcoin tablosuna baktığımızda kırk altı bin beş yüzde akümüle olmuş bir Bitcoin görüyoruz arkadaşlar. Açıkçası istemeyeceğimiz bir tablo şu an için var. Ee, bir düşüş hareketi, burada kırk altı bin beş yüzde bir akümülasyon ve aşağı yönlü bir geri çekilme. Ee, bu şu an masada olan lokasyonlardan bir tanesi. Ama boğa trendinde olduğumuz için özellikle söylüyorum burada. Bakın dün de söyledik. kırk altı bin sekiz yüz elli arkadaşlar çok önemli bizim için. Burada tekrardan dört saatlikte bir tepe görürsek eğer risk alınabilecek bir lokasyon. Neden? Çünkü bir boğa trendinde olduğumu düşünüyorum. Ben genel anlamda her ne kadar günlük olarak bir alçalan dip yapmış olsak da ben genel anlamda trendin hala boğa olduğunu düşündüğüm için burada kırk altı bin sekiz yüz ellinin kırılmasıyla birlikte tekrardan masaya dahil olacağım. Şu an için izlemenin daha makul olduğunu düşünüyorum. Ee, dediğim gibi altcoin'lerde bir hareketlilik var. Kaçırıyor muyuz? Çok bir şey kaçırmıyorsun. Yani burada baktığımız zaman birkaç tane altcoin dışında arkadaşlar ciddi anlamda giden altcoin yok. Özellikle büyük altcoin tarafında yükseldiği için burada dominans tarafında geri çekiyor aslında. Ee, burada kırılım da yaptıracaklar gibi dominans tarafına. Ama sadece birkaç altcoin'de ilerleyiş var. Bu ilerleyiş birkaç altcoin'de geliyor. Ee, bundan kaynaklı olarak dediğim gibi kaçırılan bir şey yok. Ee, ben mesela sürekli takip ettiğimiz nerede Neo'muz? Neo, Neo, Neo. Neo'yu mesela kırk yedi kırk sekiz bandında sattık sanırım. kırk yedi küsürden şu an elli küsür. üç, üç puan yukarıdan almışım. Çok mu önemli değil arkadaşlar. Dediğim gibi yeter ki e, buradaki diğer çöküşü görmeden yukarıdan hani birkaç puan daha yukarıdan alalım. Gerekirse beş puan daha yukarıdan alalım ama yine para kazanalım. Mesele bu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burada akümüle dönemi var. Bu akümüle döneminden sonra özellikle tekrardan kırk altı sekiz yüz elli üzerine çıkarsa ben masaya dahil olmayı düşünüyorum tekrardan. E, yaptığım sepette herhangi bir farklılık yok şu an benim için. Özellikle artmamış olanlar bakın. E, sattığım seviyede olanları almaya çalışacağım. O an hangileri olur bunlar bilmiyorum ama sattığınız seviyelere göre sizler de bu alımları tekrardan gerçekleştirebilirsiniz. E, böyle tutup yüzde yirmi yirmi beş yükselmiş tekrardan, e, bunları almam muhtemelen ama onun dışında dediğim gibi yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş bu civarda yükselmiş olanları, hadi yüzde on diyelim. E, bu civarda yükselmiş olanları tekrardan sepetime ekler, yoluma devam ederim. E, şu aşamada e, burada aşağı yönlü alım lokasyonlarına baktığımızda dediğim gibi şu geri çekilme gelmesi durumunda alım yapmıyorum şu anda. E, ama oldu da e, burada bir kırılım geldi. Nereler değerlendirilebilir? Bir ihtimal kırk üçe iğne attığında değerlendirilebilir. Yine buradaki gibi bir iğne görürsek değerlendirilebilir. E, burada hatta ben genel anlamda bir spot alım yapar mıyım bilmiyorum ama bir long pozisyon açarım. Bir tepki de anında çıkarım arkadaşlar tekrardan. E, aşağı yönlü baktığımızda tekrardan özellikle en makul değerlendirme alanı dün de bahsettiğim gibi benim için kırk bin sekiz yüz kırk bir bin bandı. E, hemen altında otuz yedi bin beş yüz, e, otuz sekiz bin hattı. Burada benim için en makul değerlendirme alanları arkadaşlar.
Buraya doğru bir geri çekilme gelmesi durumunda e, cidden tekrardan masaya dahil olurum ve altlarına, hemen altlarına arkadaşlar e, belki yüzde beş altı bir kayıpla e, stop olmayı düşünürüm Bitcoin bazında. Altcoin alacağım Bitcoin bazında, dediğim oranlarda bir düşüş hareketi gelirse de stop olacağım. Evet, şu an için tabloda ekstra bir durum yok. Ee, burada baktığımız zaman dediğim gibi e, arkadaşlar long pozisyon açabilirim. Belki Bitcoin tarafında geri çekilme gelirse. Onun dışında baktığımızda e, birazcık Amerikan hisselerine yönelmeyi düşünüyorum long short olayında arkadaşlar. E, şu an için tabloda dediğim gibi bir yerde netleşmesi durumunda tekrardan arkadaşlar alım satıma başlarım ben de. E, şu an için dışarıdan izlemek en makulü. Yani burada Bitcoin bazında bir hareket, e, Bitcoin bazında bir değerlendirme yapılabilir. E, veya işte dediğim gibi Amerikan hisseleri bakımından bir değerlendirme yapılabilir. Ama onun dışında e, ben diğer tarafta altcoin'leri bir tık daha riskli buluyorum. Herhangi bir şekilde e, Bitcoin'de küçük bir kırılmayla birlikte yine paramparça olma ihtimalleri masada bulunuyor arkadaşlar. Bunun e, bilincinde olup hareket ederek, e, önemli olanın para kaybetmemek olduğunu bilerek hareket ederek e, sizler de en azından işlemlerinizi daha güvenli hale getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında açıklama kısmında bulunan linkten kayıt olarak e, on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir e, hisse veya kripto paraya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ama kriptoloji e, kodunu kullanmanız gerekiyor bu aşamada. Dediğim gibi gerçek zamanlı, e, sıfır komisyon, e, özellikle fonlama ücretleri yok. E, bundan kaynaklı olarak benim e, tercih ettiğim yegane platformlardan bir tanesi. E, dediğim gibi çeşitlilik olsa spotu bile tamamen buraya taşıyabileceğim bir platform arkadaşlar. E, bu sunduğu avantajlardan kaynaklı olarak değerlendirmek isteyenler özellikle ödüllerini de alıp burada değerlendirme yapabilirler. Onun dışında bu tarafta bahsedebileceğim bir durum yok. Dominans tarafında dediğim gibi kırk band hedefleri şu anda gelecek gibi duruyor. E, kırk bandının aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte ciddi bir kırılım görürsek bundan sonraki hedef lokasyonumuz yirmi dokuz ba-, e, yirmi dokuz diyorum, yirmi beş bandı olacağı aşikar arkadaşlar. yirmi beş band hedeflerine doğru ilerlemeyi bekleyebiliriz bu aşamada. Onun dışında küresel piyasalara baktığımızda bir tık geri çekilme mevcut. Ee, dediğim gibi bu geri çekilmenin ne kadar e, derinleşeceği mesele. Şu an için daha aşağı gider mi? Daha aşağı giderse bizim tarafta da sıkıntılar baş göstermeye başlar arkadaşlar açıkçası. E, iyi takip etmek gerekiyor o yönden de. Onun dışında şu anda farklı ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.